Aşkım kapı önünde. Kapı açık kalsın mı, kilitli mi kalsın?
Tamam.
Ana şeyini al.
Allah'a şükür.
<gasps> Kurban Allah can canımız sağ çok şükür Allah'ım.
Buna şükür olsun. Allah'ım.
Sen büyüksün ya Rabbim. Ne var ne yok hep kırılmış. Hep cam parçaları. Ey kurban oldum. Allah'ım ya Rabbim.
Ne oldu?
Şeyler hep gitmiş.
He?
Şu bardak.
Bırak onları, üstüne başına falan bir şeyler al. Onlara sonra bakarız. Ayağına bir şey batar bak.
Sağlam kalanları şöyle.